Hadi çirkin yap oğlum. Hadi çirkin yap oğlum. Ay yerim o çirkin suratını kankim. Kankim. Yerim onun çirkin suratını. Bir göster ona çirkin kanki. Aa, ne oldu oğluma?
Kimi istiyorsun?
Aa, aa benim
Buraya mı istiyorsun?
Gel.
paşama.
Getir onu da buraya şimdi.
Yenge sen de hoş geldin canım.
Getir onu da görün olsun.
Tuncay abi kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Evet, bizler ilkiz galiba. Bu yağmurda daha kimse evinden çıkamamış.
Cüneyt ver onu da 5 dakika. Aynen.
Warte, ich muss so gehen, dass ich euch aufnehmen kann.
Elias Edi.
Hoppa.
Sibel
Huu.
Bu ne?
Hoppa.
Jale. Babacığım.
Hemen babacığım.
Tuncay'a yardım etmem lazım.
Hemen babacığım, hemen. Hoppa.
Dedeciğim al bakayım.
Ay yerim ben sizi.
İki yapayım hepsini. Bayanlar gelirken.
Ay yerim ben onları. Dedeciler sizi. Hoppa. Evet, yağmurlu bir bayram. Ne kadar bereketli, ne kadar güzel. <laughs> Aa. Annem. Ne yapıyorsun aşkım?
Ben de gidiyorum alışverişe zaten.
Bebeğim.
Şöyle gözlüğünü tak ama.
Ay.
Tamam babacığım, hadi öpüyorum.
Ay yerim ben seni, kime alo diyor benim oğlum.
Bay bay.
Hii, alo.
Hadi oğlum gel gidelim.
Hadi gidiyoruz annem.
Hadi canım.
Hadi attı gidiyoruz. Ha, o baba oğlum, anne değil.
Ha, ver onu bana.
O baban oğlum. Hadi.
O herkese anne o. Gel.
Tut oğlum.
Sen kucağıma.
Kucağına alacaksın, kucağına.
Biraz yürüseydik.
Oy aslan oğlum benim, aslan.
Yürüseydik.
Ay. Oğlum aldı başını gidiyor. Nereye gidiyorsun anneciğim? Nereye gidiyorsun oğlum? Heh. Heh. Nereye gidiyorsun sen? Heh. Annem. Hı. Oraya mı oturacaksın? Yoruldun mu sen? Hii. Yoruldun mu benim paşam? Aa. Heh. Hadi gidelim. Hadi babanın yanına gidelim. Nerede baba? Hadi gidelim. Hadi gidelim babaya. Hadi böyle düz git. Hadi. Heh, hadi çöpe at onu. Bak çöp orası bak. Çöp. Bak çöp. Heh. At onu çöpe. Aferin. Karıştırma çöpü. Orayı bırak. Hadi, hadi gidelim. Hadi. Hadi gidiyoruz. Benim oğluma. Güzel mi anneciğim? Afiyet olsun benim aşkıma. Bir taneme. Canım. Güzel oğlum benim. Afiyet olsun anneciğim. Oh, mamam. Oh. Aferin benim oğluma. Maşallah benim oğluma. Oh. Aferin benim paşama. Ha, tamam alayım anneciğim. Hadi birazcık daha iyi alayım ondan sonra.
Das ist fest.
Stadt.
Sehr anstrengend alles.
Du ihn abdecken.
Ja.
Sanki burada ev açlar tepeye yapıyor, yani gidiyormuş, evlerine bir şey götürüyormuş.
Hadi ya.
Buradaki de aptal onlar yapmıyor.
Allah Allah. Nerede yapıyorlar?
Şeye, Burgenland tarafında.
Nasıl?
Hı.
Na, braucht
Sadece bir şey atma. Hey, hey.
Gördüm gördüm.
Lauf, Papa.
Paşa.
Jetzt wieder laufen.
Tipi kes Cüneyt. Tipe bak Allah'ın seversen.
Es ist nicht. Yok. Yok.
Oğlum artist. Canım şişko. Giyinince şişko görünüyor çocuğum. Çaktırma.
Ich habe eh noch schon.
Paşam. Guten Morgen. Guten Morgen. Günaydın.
Tina.
Er schaut.
Schau wie böse schau.
Ja.
Nimmst du die Ecken der Wind vielleicht in der schlaft, ha? Oder passiert
Günaydın.
Für Baby?
da nicht?
Na, im Kinderwagen ist geschützt, da kommt kein Wind. Ist nichts drinnen. Von außen ja, aber drinnen nicht. Er ist ungestört, mein Baby. Jetzt wächst du in Schale. Schau mal.
Schau, zwei Piranhas hat, die stehen schon auf.
Babacığım bak ne diyeceğim sana. Çocuklarına öyle fazla şey yapma. Ne olur biliyor musun? Korkak alışır, herkesten korkar.
Ne ya?
Ne için?
Onu yapma, bunu yapma, oh, bağırma, çağırma. Çocuğu korkak alıştırma evlat.
Ha, Doğukan şey öğrenmiş biliyor musun?
Aha bak.
Nein dediğin zaman yapmıyor.
Serbest olsun.
Aha nein.
Hı. Hayır de yani nein de yapmıyor.
Yani güzellikle evlat.
1 2 1 2.
Sie macht so, ich mach gleich so.
Hadi oğlum 1 2 1 2 1 2. Hoppa oğlum, oğullarıma 1 2. Hoppi.
Super.
1 2 1 2.
Gel. Jetzt der Tramu.
1 2. Ah. Anne. Anne.
Ja.
1 2.
Das ist, seit wir dort hinten auf der Wiese waren, Magabülle.
Ay, şu.
Vorher hat er dich nicht gesehen.
Heh.
Suratını saklıyor üçkağıtçı.
Evet ikisi de baksana. Ay yerim ben onları baba şunları.
Ne uyanıkları. Hoppala.
Evet, belini düzelteceğim onu.
Neresi?
Nerede gel.
Hatta.
Alabilirsin. Alabilirsin, geri getir ama.
Ich schaue nur auf die Gläser, wie lange das hält.
Oğlum. Oğlum.
Aber süß ist sie schon.
Oğlum. Oğlum. Kommt. Kommt. Huy. Mama. Ağlamak yok. <laughs> Şa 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 ya ya ya. Geht weg şa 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 şa.
Schau, nimm.
<laughs>
Doğukan, renn ihm hinterher, nimm's ihm weg.
Hadi yakala oğlum yakala.
Nimm's ihm weg, nimm's ihm weg.
1 2 hop hop.
Ya da ist Şahit'ine.
1 2 hop hop.
Ah, Kaffee.
Paşam.
Hey!
Şşt, şşt. Hallo. 1 2 paşam.
Ah, dann wollen sie alle die Dose haben.
Yok. Jale bunu buradan yok et evlat. Jale.
Böyle havalarda hep zıbın giydirin ablam. Ben böyle rüzgarlı havalarda inme. Schau, er sucht Schlüssel jetzt. Schau, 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 schau.
Jetzt habe ich es aber rausgegeben.
Ja, ja. Schau. Ne arıyorsun oğlum?
Çiçekleri yok.
Bırak yolmazlar bırak.
Gel oğlum. Gel.
Sie werden die Blumen kaputt machen.
Komm.
Ya bırak baba. Çekme hemen.
Ne? Gel paşam. Aman aman kadın kanser olur baba.
Evet evlat.
Piranalara bak bak bak.
Gül var aman.
<laughs> Ama.
Gülün dikenleri hoppasın Jale.
Aha.
Gül, eine Rose.
Gül.
Rose.
Bir başta ben.
Ich weiß.
Gel oğlum koş. Koş anneciğim. Gel. Yetiş annem. Yetiş sen de oğlum. Koş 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 güzel oğlum. Koş koş koş.
Was hat er gefunden?
Keine Ahnung, was ist das?
Ein Sacker.
Was ist da drinnen? Ah, da, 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 da.
Was ist in deinem Kinderwagen?
Ja?
Tina Wasser.
Oh, wird Tina aufpassen, er wird nass.
Ist aber eh zu. Also drinnen im Ding.
Drinnen ist der Wasser.
Ah.
Piş, piş. Oğlum. Piş, piş. Paşam. Piş, piş. Tina, gib jedem einen Luftballon. Die werden eh spielen damit.
Ist aber Überraschung. Ah.
Tamam.
Anneanne değil o, dede oğlum, dede.
Anana.
Anneanne, anneanne. <laughs> Oma.
Ich hab's nicht verstanden.
Das ist Opa, Schatze.
Dede.
<laughs>
Komm, lass auf.
Also der tut letzte Zeit, jeder ist Anne, jeder ist Anneanne.
Ah, okay. Ja, sie haben diese Phase.
Er hat so eine Phase. Wobei er...
Für Babys ist alles Phase.
Ja, <laughs>
<laughs>
er hat ganze...
Schau den Bruder an, ob er beten würde.
Ja, so.
Oder Energie tanken.
He. Bak hepsi bana geliyor şişirtme Cüneyt.
Bak bak.
Okay.
Bak hepsi bana geliyor.
Bak.
Hadi.
Aa.
Hoppa.
Bak babasına gidiyor bak.
Getir bakalım.
Şişirtir oğlum. Şişirtir paşam.
Oy, sağ.
Gel.
Çocukların şeylerini getir. Hadi onu dediye götür oğlum.
Getir oğlum sen dedene.
Getir onu dediye.
Al. Benim değil dedeciğim bak aferin.
Aferin. Aferin. Ah.
Bülent görüyor musun akıllı? Bana getiriyor.
Telefonu bırak eline.
Gel dedeciğim. Şişt.
Oy. Oy.
Gel gel bak burada bak.
Küçük piranalarım benim.
Hadi bunu atalım.
Oy. Gel paşam. Gel oğlum.
Atalım bunu oğlum. Atalım buraya.
Öteki nerede? <laughs>
Yani atıyoruz bunu.
Nereye saklamışsın sen?
Bak. At oğlum.
Küçük pirana seni.
Aa.
Aferin çocuklarıma benim.
Elleme çöp o. Seni de çıkarayım.
Ay tipi kes Cüneyt, yerim ben onu ya. Ay baba bıraksana bizimkini de bir aşağı.
Jale inmiyor.
Bir denesene.
Bak. E nasıl indireyim?
Allah Allah.
Heh, nereye iniyor?
Benim oğluma herkes anne, herkes anneanne bu arada.
Ya mama mama. Mama. Hop. Dur ben sana vereyim.
Hadi. Poz ver oğlum. Hadi paşam poz ver.
Koş.
Hadi çirkin.
Doğukan.
Gel oğlum sen de.
Doğukan.
Hadi oğlum sen de çirkin yap. Hadi paşam.
Gel bak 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 orada orada orada.
Çirkin. Nerede çirkin oğlum?
Bak kendini görüyor camda.
Öpücük ver öpücük.
Öteki de geliyor. Oğlum. Bir iki.
Gel bu tarafa gel buraya gel. Gel. Gel.
Jale bak şimdi bak bak bak.
Ha, ta ta ta. Bir iki, bir iki.
Nein, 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 nein.
Şımardı şimdi farkında ya.
Nee, was ist denn das?
Bir iki.
Nein.
Kukuk.
Nein, Schatz, du willst eh nicht.
Yani karpuzu kaldır, çocuklar oynuyor karpuzu.
Tamam canım. Ne var orada oğlum?
Sen de git oğlum hadi. Yallah.
Elias macht Tür zu. Tschüss, Papa.
Ah, tschüss baba. Tschüss. Hadi tschüss. Ha?
Ben dedeciğim sen gitmiyorsun değil mi dedeciğim?
Tschüss.
Tschüss. Schau ja, macht schon Türe zu.
Bak anam arkasında şeyler var Jale, dikkat et.
Meine Paschas. Wow, die wollen raufsteigen. Schau. Wow. Ah, ah, ich weiß nicht, dass sie sich nicht abstoßen.
Das ist schon wirklich lange Haare.
Nein, nein. <laughs> Ne yaptın oğlum? Nereye aldın şapkayı kaçtın?
Also schon weggeschnitten, du kannst es sicher nicht zurückbringen. Zu schnell bist du.
Macht ja nichts, kann man im Geschäft verkaufen.
Ja, verkaufen.
Dur vereyim oğlum.
Keyfe bak.
Durdu mu anneciğim? Hı? Bilmem. Şarkı durdu. Hadi çirkin. Asmin sen de çirkin yap kızım. Hadi sen de çirkin yap. Hadi. Hadi Asmin. Hadi çirkin yap oğlum Asmin'e. Ne? Ne? Onunla sakın. Asmin'in memesi o. Ver Asmin'e. Asmin'in memesi o. Ha, aferin. Aferin benim oğluma. Aferin kızıma. Gördün mü Nihal geri verdi memesini. Alalım anneciğim.
Ay yeleği çok güzel.
Heh, ay ne zamandır arıyordum ondan Nihal. Ha, hangisini alalım oğlum? Ha, hangisi, hangi topu alalım eve? Ha? Hadi bir tanesini seç. Hayır onlar olmaz. Benim oğlum hepsini alacak. <laughs> Asmin de nasıl bakıyor? <laughs> Hangisini alalım anneciğim? Ha? Arabalı mı alalım? Onları da mı beğenmedin? Aç gözlü oğlum benim. Ha ne? Hayır bunlardan bir tane. Onlardan bir tane. Ha? Bak Asmin ne kadar akıllı, ne kadar efendi. Schau wie brav die Asmin ist. Schau. Und du bist so schlimm. Schau. Hadi gol yap annem. Hadi gol yap. Hadi gol. Gol. Hadi. Oradan çıkamazsın. Gel ne? Ne?